Alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar. Onun alemlere rahmet olarak gönderdiği peygamberi, peygamberlerin şahı Muhammed Mustafa'sına, aline, itretine, ehli beytine, o ve onların izinden giden cümle ashab-ı güzine sonsuz salat ve bizi izleyen kardeşlerimize hepsine selam olsun diyerek başlayalım. Saniyen şehadetinin seneyi devriyesinde olduğumuz Hacı Kasım Süleymaniye de Cenab-ı Hak sonsuz rahmet eylesin. Onun imanını ümmeti Muhammed'e şahit kılsın ve şefaatçi kılsın. Allah peygamberler gönderdi, kitaplar gönderdi. Rivayetlerde yüz yirmi dört bin, bir başka rivayette iki yüz yirmi dört bin peygamberden bahsedilir. Ve Kur'an'da ismi geçen peygamberler, örnek gösterilen peygamberler vardır. Bütün peygamberler, bütün kitaplar ve Adem peygamberden son peygamber Muhammed Mustafa'ya kadar sallallahu aleyhi ve aleyh gelen dinin adı İslam, hepsi de insanoğlunu sadece ve sadece Allah'a kul yapmak ama gerçekten samimi, dürüst, adaletli, merhametli kul yapmak içindir. Öyle peygamberler vardır ki bir tane ümmeti vardır. Düşünün, bir, bir peygamber bir kişiye gelmiş, kitap getirmiş, suhuf sahibi peygamberler.
Bir kişiye gelmiş.
İsa aleyhisselam ulul azim peygamber dedir İsa aleyhisselam için. Ona tabi olan insan sayısı ondur, on ikidir. Kendi içinden arkadaşlarıyla onun idamına hükmedilmiş. Yani ulul azim peygamber kendisine kitap gönderilmiş peygamberlerden bu. Ve bütün peygamberlerin şahı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz bir ahlak oluşturmak, bir mümin inşa etmek üzere gönderilmiş. Ve onun örneğini de hem kendi yaşamış hem de ailesinde yaşamış, ehli beytinde yaşamış. Bu bakımdan buyuruyor ki "Bu'istu li'utemmime mekârimel ahlak." Ben sizde ahlakın en güzelini yapmak, inşa etmek, tamamlamak için gönderildim. Yani risaletin, peygamberliğin, kitapların bütün o ana hedefi o ahlaklı, Allah'a kul olan insanı ortaya çıkartmak içindir. Bizim müminler olarak hayatımıza, kendimize baktığımız zaman bu ahlak ile bağımız nedir? Bakınız, hepimiz Peygamber Efendimiz'i biliyoruz. Salatü selam da okuyoruz. Ve her biri sevaptır, bunlar berekettir, eyvallah. Hatta kul salatü selam ettiğinde melekler de ona cevap verir ve o salatü selam edilen peygamberler ve ehl-i beyt de karşılık verir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed dediğimiz zaman hem gönlümüz, ruhumuz aydınlanır, ferahlar genişler, rahmet iner, hem de karşılığını alırız. Bir iletişim var. Ehl-i Beyt'i anlatıyoruz. Ehl-i Beyt'in yüceliğiyle ilgili hadis-i şerifler, rivayetler, ayetler, bunları Anlatıyoruz. Alim olan da bunu anlatıyor, bilen anlatıyor, duyan anlatıyor, anlatıyoruz. E Allah'ın dostlarını anlatıyoruz, menkıbelerini anlatıyoruz. Menkıbenamelerden okuyoruz. Şöyle büyük, böyle büyük, şu şöyle güzel, tamam. Bütün bu anlattığımız şeyler bizi nereye taşımalı? Biz Kur'an tilavet ediyoruz. Allah'ın kelamı bu, vahyi bu. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme nasıl indiyse aynı harfle, aynı terennümle, aynı mana ile, aynı rahmet olarak değişiklik olmaksızın, yani Allah'tan taptaze gelmiş gibi o Kur'an'ı tilavet ediyoruz. Ve Kur'an canlıdır buyuruyor. E o Kur'an canlı ve mahşerde de size şefaatçi. İmam Muhammed Bakır Efendimizin öyle bir müjdesi de var. Cenab-ı Peygamber Efendimizin Kur'an cap canlı diyor. Hatta çok ilginçtir. İmam Muhammed Bakır Efendimiz'den müminin kabir hali ile ilgili bir rivayet e, var, soruluyor. Diyor ki mümin e, ruhu teslim alındığı zaman, bir soru da vardı herhalde bu hı hı, konuyla ilgili.
Evet.
Onun ruhu nereye gider? Şimdi müminin ruhunu Allah İlliyyun defterine kaydeder. En güzel takdim ile onu alır, okulunu alır ve Cenab-ı Hak İlliyyun'a taşır. Mahşer gününe kadar orada onu misafir eder. Ve ona kalacağı yer gösterildikten sonra tekrar diyor kabre döndürülür. Kabrine bırakılır. Kabrinde pencere açılır. O kulun ameline göre.
Ya cennetten bir köşe.
Bir köşe veya ateşten bir pencere açılır. Buyuruyor ki orada hadisin rivayetinde kul salih amel işlediğinde o amellerini ona arkadaş kılar. Kötü insanın ruhu da siccin diye bir yere götürülür. Onun yeri ayrı. Allah muhafaza etsin. O kul Kur'an tilavet etti ya, o Kur'an tilaveti ona kabirde arkadaşlık yapar. Salatü selam okudu ya, orada arkadaşlık yapar. Bir mümine sahip çıktı, el tuttu. Komşuluk hakkını, hukukunu korudu. O ayak tarafında bekler. Zekat vermiş, o onu bekler. Orada arkadaşlık yapar. Şimdi bu ibadetler, bu, bu halleri biz Kur'an'da okuyoruz ve Kur'an bize bir örnek insandan bahsediyor. Mesela Cenab-ı Peygamber Efendimiz'i size örnek olarak gönderdim. Üsve-i hasene. Lekad kâne leküm fî Rasûlillâhi üsvetun hasene. Sadakallahu aleyhi. Sizin için Muhammed Mustafa'da en güzel örnek var. Muhammed Mustafa'da en güzel örnek var. Muhammed Mustafa'nın bir parçası olan Fatıma'sında en güzel örnek var. Çünkü Fatıma'm benden bir parçadır buyuruyor. Allah şefaatini nail eylesin. Ali bendendir diyor. Benden. Benden bir parçadır diyor. Ya Ali sen benden bir parçasın diyor. Sen benim eminimsin diyor. Sen benim aynamsın diyor. Ve yine ben ilmin şehri, alim kapısıdır diyor. İslam'ın kaynaklarında bunlar mütevatir rivayetlerdir. Canımsın diyor, ruhumdan bir parçasın buyuruyor. İmam Hasan, İmam Hüseyin efendilerimiz. Ya bu ehli beyti Allah tertemiz kılmış ve bize örnek göstermiş. Biz bunları, bunların hayatlarını okuyoruz, hallerini okuyoruz. Bütün bu İkrarlarımız, okumalarımız, dinlemelerimiz, sohbetlerimiz, menkıbelerimiz bize ne için? Biz bunu sormakla mükellefiz. Ha, bunu sorduğumuz zaman şuna karar vermemiz lazım. Bizim halimizde, bizim hayatımızda, bizim ahlakımızda, bizim yaşantımızda onların haline benzer, onların ahlakına benzer, onların güzelliğini yaşatan güzelliklerin bizde yeşermesi gerekiyor. Aksi halde Allah'a andolsun ki konuştuklarımız, bildiklerimiz, duyduklarımız Allah'ın katında yük ve kemeselil himari yahmilu esfara. Kitap yüklü merkepler halinde, bilgi yüklü, hard diski dolu ama hard diskinden bir birim istifade etmemiş kul konumuna düşeriz. Ha, o halde Allah nasıl bir mümin hedefliyor? Aleyhissalatu vesselam Efendimiz gibi, Ali Murteza gibi, Fatimetü Zehra gibi, İmam Hasan, İmam Hüseyin gibi. Hangi konuda? Adalet konusunda. Hangi konuda? İnsanlarla ilişkiler konusunda. Hangi konuda? Hayata bakış konusunda. Hangi konuda? Mal konusunda. Dünyevi halimizle ilgili. Benim ümmetimin en büyük imtihanı maldır buyuruyor. Ve İmam Cafer-i Sadık Efendimiz sakın ha, sakın ha dinini dünyalık mal karşılığında pazarlayan, satandan beri durun buyuruyor. Ha demek ki öyle bir dönem gelecek, insanlar dünya ile din arasında kalacaklar. Birçok insan dünyayı tercih edecek. Bu dünyayı tercih etmek derken sadece işte para önümüze geldiğinde değil. Bir müminle olan hukukunda Allah'ın talimatı ve senin menfaatin. Bu ikisini tercih etmek gerektiğinde eğer kul nefsinin arzusunun menfaatini tercih ediyor, orada Allah'ın çizgisini, ölçüsünü bir tarafa bırakıyorsa burada sıkıntı var. O fitneye kapılmış demektir. فَسَتَكُونُ فِتَنٌ كَقِطَعِ اللَّيْلِ الْمُظْلِمِ. Ahir zamanda gecenin zifiri karanlık parçaları gibi sağanak sağanak fitneler yağacak buyuruyor. İşte bu fitneleri bu ayıktıracak, bu fitnelerden hakkı çıkartacak, o yanlışlıklarda, eksikliklerde kaybolmayacak bir iman gerekiyor. Allah ile bağ gerekiyor. Bu nedir? İşte bu gerçekten kulun kalbinden Rabbine kapı açması. Gerçekten kalp açması ama. İn tettekullâhe yec'al leküm furkânen ve yukeffir ankum seyyiâtikum. Gerçekten siz Hakka kapı açarsanız Allah da size kapı açar. O kapı, o kapıdan bakarsınız, o pencereden bakarsınız. O zaman Bir şey duyduğunuzda Muhammed Mustafa'dan sahabe öyle der. Biz bir şey duyardık diyor, ayet gelirdi. İkinci ayet gelene kadar gider yaşardık gelirdik diyor. Şimdi bizim üzerimize sağanak sağanak ayet yağıyor. Bir gramı ıslatmıyor üstümüzü. Olmaz. Allah adili mutlaktır. Kulların kendi ailesi içerisinde, cemiyeti içerisinde, birbirlerinin ilişkileri içerisinde adaleti ister. Felah bulan müminin tarifi budur. Adaletin olmadığı yerde zulüm vardır. Ayet-i kerimede her konuda La te'kulu emvalel yetama beynekum bil batıl. Aranızda yetimlerin, yoksulların mallarını batıl yol ile yemeyin diyor. Buradaki adalet hakkı tesis etmektir. Böyle yaparak kendinizi helak edersiniz diyor. La tektulu enfusekum diyor. Ayetin devamında. Helak olursunuz. Yani bu beni efendim işte bu malı burada kullanırsam, istifade edersem bana faydası olur. Olmuyor. Helak ediyor. Sen bunu bilmiyorsun. O hikmeti bilmiyorsun. Bilmiyoruz ki. Sonrası helak olmaya götürüyor. Senin genetiğini bozuyor. Senin neslini bozuyor. O halde Resulullah'ın hayatında, Ehl-i Beyt'in hayatında, Kur'an'ın bize örnek gösterdiği o insan tablosunda bizim payımıza kadın ve erkek olarak ne düşüyor? Biz bunu önümüze almamız gerekiyor. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz ile Ehl-i Beyt'in ve onların etrafında hak üzere cem olmuş Ashab-ı Güzin'in tablosuna baktığımız zaman şunu görüyoruz. Hiçbirisi İslam'dan istifade ederek dinden dünyalık devşirmemişlerdir. Hiçbirisinin Muhammed Mustafa Efendimiz dahil zaten e, ayet-i kerimede Estağfirullah ittebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Yasin suresinde hani gönderilmiş hidayet elçilerinden bahsedilir ve Yüce Allah da sizden hiçbir dünyalık ücret beklemeyene tabi olun diyor. Cenab-ı Peygamber Efendimizin Allah'ın talimatıyla istediği tek ücret vardır. Nedir biliyor musunuz? Benim ehli beytimi sevmenizdir diyor. Tam bir itaatle, tam bir sarılmayla, can pahasına sahip çıkmak ile sevmek. Bunun dışında sizden başka bir şey istemiyorum diyor. Ve Hazreti Peygamber Efendimizin ömrü hayatı boyunca hiçbir tane İslam ümmetinin malından, ya neticede bu ümmet benim ümmetimdir, bunların malları da bana aittir diyebilir. Değil kendisi, Hasan'ına, Hüseyin'ine dahi bir kırıntı onlardan, onun onların midelerine inmesine asla rıza göstermemiştir ve müsaade etmemiştir, etmez. E, Fatimetü Zehra annemizin hayatına bakın ki mesela e, Ümmül Müminin Ayşe validemizi çok ikaz etmiştir Cenab-ı Peygamber Efendimiz. Bu, bu İslam kaynaklarında anlatılıyor. Bir dilenci geliyor, diyor ki hizmetçisine şuradan diyor o dilenciye bir şey ver. Alıyor hizmetçi, getiriyor, bekle diyor, bakıyor böyle dilencine, dilenciye verilecek şey nedir diye. Cenab-ı Peygamber Efendimiz gözlemliyor.
Diyor ki ya Ayşe, eğer diyor sen Allah için verdiğini böyle sayarak verirsen Allah da sana sayarak verir. Sakın ha! Peygamberin hanımı bu. Bu ikaz yapılırken bu ikaz Allah'ın ikazıdır. Öteki taraftan bakıyorsunuz Hazreti Fatıma annemiz ve ailesiyle ilgili Hasan Hüseyin hasta olmuşlar. Cebrail geliyor üç gün oruç tutsunlar diye haber getiriyor. Arkasından bir de kurban kestiriyor. Kurban da var rivayetlerde. Şimdi zaten evde bir şey yok. Bir avuç işte buğday veya arpa ne varsa öğütülüyor. Elleri nasıl, nasırlaşmış mübarek. Bu alemlere rahmet peygamberin kızı ya. O öğütülmüş işte undan bir tirit böyle bir şey yani. Oruç tutmuşlar bir tabak önlerinde. Çocuğa da yedirecek oradan. Ha, bu kadar bir şey. Tık tık bu başka bir şey işte. Kapıyı çalıyorlar. E? Biz Allah'ın miskiniyiz. Biz bir şeyimiz yok. Ya Fatıma sofrada ne varsa Bismillah Allah'a veriyor. Hepsini veriyor. <laughs> Bakıyor bu tarafa. E bunlar aç yine. Ya oruçlu kardeşim bu. Bu normal insan şartlarıyla mukayese edildiği zaman veya bizim şartlarımıza baktığımız zaman hafsalamız almıyor bu tabloyu.
Üç gündür suyla iftar ediyor.
Evet. Arkasından yine bir hazırlık var. Aç. <laughs> Sabahlara kadar aç. O gün yine oruçlu, akşam geliyor. Bir yetim geliyor. Kapıyı tıklıyor. Bu ilahi düzenleme. Üçüncü gün bu menkıbe değil. Bu Allah'ın bizzat Kur'an'ında bizzat kendisinin sitayişle anlattığı, bütün meleklerine, bütün aleme anlattığı tablodur bu.
Bütün alem.
Fatıma budur, Ali budur, Hasan Hüseyin budur.
Ya.
İnsan suresinin inmesinin şeyi bu. İnsan suresinde. İnsan bu, Hazreti İnsan. Ve yut'imûne ta'ame alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ.
Hocam.
İnnemâ nut'imukum li vecihillâh lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ. Onlar kendileri muhtaç iken, ihtiyaç halindeyken, kendilerine gerekli iken miskine, yetime, esire karşılığını Allah'tan bekleyerek, biz Allah'tan bekliyoruz diyen bir aileden bahsediyoruz şimdi. Bu tabloyla şimdi Ehl-i Beyt'i anlatan Hoca Efendi Mehmet Efendi, Hoca Efendi Kasım Efendi, Hoca Efendi o efendi bu efendi. Koy kardeşim kendini bakayım önüne. Eğer biz İnsan suresi, suresini okurken Hazreti Fatıma Zehra'nın o halini bütün meleklerine Cenab-ı Hak müjdeleyerek Cebrail'in ayette gönderdiği o hali bir yandan böyle hatmederek üzerinden geçe geçe yedi vecih kıraatıyla on okuyuşuyla okuyoruz. Ama kendi hayatımızda o halden, o güzellikten nasiptar değilsek o zaman Rubbe kari'in yel'anuhul Kur'an diyor. İmam Muhammed Bakır da böyle buyuruyor. Selamullahi aleyh. Nice Kur'an okuyucuları vardır ki o Kur'an ayeti ona şamar gibi. Ayet o. Lime tekulune ma la tef'alun. Yapmadıklarınızı siz niye anlatıyorsunuz? Neyi konuşuyorsunuz? Kul zannediyor ki e, ben işte ekranla çıkarım, kürsüye çıkarım, meydana çıkarım, dernekte, camide, kürsüde konuşurum, dergahta. Bütün insanlık böyle sayha vurup çok acayip bir şey çıkacak. Bütün alem senin yanında olsa ne olur? Kalplere hidayeti lütfeden Allah'tır. Ne diyoruz biz? Akaid eserlerimizin hepsinde var. Hidayet Allah'tandır diyoruz, değil mi?
Amin.
Sen o Allah'tan olan hidayetten nasiptar olmak yerine ben böyle anlatırsam şöyle tesir eder, böyle yaparsam şunu elde ederim deyip ama senin hayatında o hidayetten gerçekten bereket hasıl olmasını bekliyorsak o halimizi bizim önce yaşamamız gerekiyor. Bakın Anadolu'daki ümmi insanların irfanı budur. Andolsun. Gidin bir dağ köyüne. Gidin Çanakkale'nin hacılarına, Biga'nın Hacılar köyüne veya gidin Kars'ın bilmem ne köyüne. Gece on ikide selamun aleyküm aleyküm selam. Ben Tanrı misafiriyim.
Allah'ımız.
Allah'a yemin olsun bak ben bunu yaşadığım için söylüyorum.
Evet hocam biliyorum.
Aynı Fatımetü Zehra'nın karşılaması gibi o insanlar size kendi yatağını seriyor. Eğer kışın gittiyseniz sobanın yanında sizin yatağınızı seriyor. Gece evinde bir şey yoksa iniyor, tavuğunu kesiyor. Ne varsa yoğurtunu çıkartıyor. Aç mısın diye sormuyor, sofrayı kur diyor. Profesör Doktor Haydar Baş hocam anlatırdı. Allah mekanını cennet etsin. Dedesinden hatıra işte bir misafir geliyor. Evdekilerden bir tanesi işte sofra kurayım mı diye soruyor. Dedesi böyle acayip bir fırça atıyor. Sen ne demek istiyorsun diyor. Misafir gelir, önüne sofra konur, yerse yer, yemezse Halil İbrahim bereketiyle sofra kalkar diyor.
Sormak.
Yani misafire aç mısın diye sormak bile ayıp bir medeniyetten geliyoruz biz. Ha bu imanı nerede görüyoruz? Bu imanı Ehl-i Beyt'te görüyoruz. Şimdi bu Ehl-i Beyt'i biz bin bir türlü eserlerle ispat ederken onun ahlakından, halinden, insanlığından bizim nasibimiz olmazsa o zaman omurgalı mümin olmaz. Bu en basit insani ilişkilerde böyle. Bu adalette de böyle. Bu dilimizden bir müminle ilgili kelam çıkarken de böyle. Kulun haddini bilmesidir İslam diyor. Bakınız çok çok ama çok önemli. Hucurat suresini bir okuyun ve mealiyle, esbab-ı nüzulüyle. İmam Ali Efendimizin zaten e, meydan okuması da çok enteresan. Kur'an'dan nereden, neresinden isterseniz isteyin sorun der.
Hangi ayet kim için nasıl inmiş? Koca koca sahabilerin Peygamber Efendimizin vefatından bir sene önce imtihan kaybettikleri ayetlerdir onlar. He vallahi sesine bile bir frekans koymuş Allah. Mümin halinde, hayatında bu ilahi kudreti yaşar ise o zaman onun kendi nefsine bakışı, kardeşlerine bakışı, müminlere bakışı, insanlara bakışı çok farklılaşır.